Amerikan vatandaşları, Salı günü Suriye diktatörü Beşar Esad
Syrian dictator Bashar al-Assad launched a horrible chemical weapons attack on innocent civilians.
korkunç bir kimyasal saldırı düzenledi. Masum sivillere yönelik kimyasal bir saldırı düzenledi ve öldürücü bir sinir gazı kullandı ve çaresiz erkeklerin, kadınların ve çocukların tıkandığı kimyasal bir saldırı düzenledi.
Using a deadly nerve agent, Assad choked out the lives of helpless men, women, and children. It was a slow and brutal death for so many. Even beautiful babies were cruelly murdered in this very barbaric attack.
Gaddarca bir saldırı. Güzel, masum bebekler gaddarca, zalimce katledildi bu barbarca düzenlenen saldırıda.
No child of God should ever suffer such horror.
Tanrı'nın hiçbir çocuğu böylesi korkunç bir şey yaşamamalı.
Tonight I ordered a targeted military strike on the airfield in Syria from where the chemical attack was launched.
Ve bu gece bir askeri saldırı talimatı verdim Suriye'de. Bu kimyasal saldırının düzenlediği hava meydanının, hava üssünün vurulması talimatını verdim.
It is in this vital national security interest of the United States to prevent and deter the spread and use of deadly chemical weapons.
Ve bu hamle Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal güvenliği açısından son derece önemli bir hamle. Öldürücü kimyasal silah kullanılmıştır ve bu silahların, yasaklanan kimyasal silahların Suriye tarafından kullanıldığına ve Kimyasal Silahlar Konvansiyonu'na yönelik de bir ihlal teşkil ettiği konusunda hiçbir tartışma soru işareti yoktur.
There can be no dispute that Syria used banned chemical weapons, violated its obligations under the Chemical Weapons Convention, and ignored the urging of the UN Security Council. Years of previous attempts at changing Assad's behavior have all failed and failed very dramatically.
Ve önceki yıllarda gösterilen hamleler Esad'ın davranışını değiştirme konusunda başarısız oldu ve bunun bir sonucu olarak da mülteci krizi derinleşmeye devam ediyor ve bölge istikrarsızlığa sürüklenmeye devam ediyor.
As a result, the refugee crisis continues to deepen and the region continues to destabilize, threatening the United States and its allies.
Hem Amerika'yı hem de müttefiklerini tehdit ediyor bu durum.
Tonight, I call on all civilized nations to join us in seeking to end the slaughter and bloodshed in Syria, and also to end terrorism of all kinds and all types.
Ve bu akşam bütün uygar uluslara Suriye içerisindeki katliamı ve kan dökülmesini durdurma amacıyla bu çabaya katılmaya çağırıyorum. Uygar devletleri teröre bir son verilmesi, bütün formuyla, bütün tipleriyle her tür terörizmin ortadan kaldırılması için çağrıda bulunuyorum.
We ask for God's wisdom as we face the challenge of our very troubled world.
Ve
We pray for the lives of the wounded and for the souls of those who have passed.
bu sorunlu dünyada
And we hope that as long as America stands for justice, then peace and harmony will, in the end, prevail.
hayatını kaybedenlere başsağlığı dilerken bir yandan da Amerika olarak adalet ve barışın en nihayetinde galip geleceğini düşünüyoruz ve bu yönde çabalarımızı sürdüreceğiz.
Good night, and God bless America and the entire world.
Tanrı Amerika'yı korusun ve bütün dünyayı korusun.
Thank you.
Çok teşekkürler.